Hodri Meydan T V ekranlarında herkese merhaba. Sonsuz Sadakat programının bu haftaki bölümünde Fenerbahçe'ye olan sevgisini sadece tribünden değil, sesiyle, müziğiyle, notalarıyla yaşayan bir insan. Hem müzisyen, hem içerik üreticisi, hem de gönlünde futbol ve Fenerbahçe'ye çok geniş bir yer açan Sena Nazlı konuğum. Sena, hoş geldin.
Hoş buldum.
Aslında birçok kişinin de bildiği gibi aslında Hey Ben Sena ismiyle birçok kişi seni tanıyor, değil mi?
Evet. Hı hı.
Tekrar hoş geldin. Benim için çok farklı bir özelliği var senin konuk olduğun bu programın. Benim yaklaşık iki senedir programı yapıyorum. İlk kadın konuğumsun.
Aa, gerçekten.
<laughs> Onu söyleyeyim, evet.
<laughs> Çok mutlu oldum.
Çok, e, ben de aynı şekilde tekrar hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum.
Sena, seni tanımakla başlamak istiyorum. Benim buradaki bütün konuklarım tanıyan, tanımayan, ünlü olan, olmayan olsun.
Hı hı.
Şunu sonuçta tanımayan olabiliyor veya belki bilinmeyen yönleriyle tanımaya, tanımak isteyen olabiliyor.
Tabii ki, evet evet tabii ki.
O yüzden e, Sena kimdir? E, seni e, buralara getiren, bu yolculukta eşlik eden neler oldu? Biraz dinlemek isterim.
Yani çok büyük bir şey hikayesi yok. Şu an sosyal medyada içerik üretiyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda sahnelerimiz var, sahne alıyoruz. Olabildikçe müzikle iç içeyim.
Hı hı.
Bu aralar olabildikçe <laughs> futbolla iç içe olduğum bir dönemde. Çok da bir şey yok yani. Sosyal medyada ne görüyorlarsa aynısı.
Peki bu noktaya gelirken böyle hayatında yaşadığın böyle kırılma anlarını soracak olsam ne dersin?
Benim için kırılma anı şeydi, Haluk Levent'le tanıştığım, e, Kayseri'de tanıştığımız konserde.
Hı hı.
Çünkü bundan önce Kayseri'de yaşıyordum, İstanbul'a gelmeden önce. Oradayken müzik yapmak biraz zor. Zor da bir memleket açıkçası. Buradan tüm Kayserilere, <laughs> hemşehrilerime selam olsun. Şehirden çıkma bir isteğim vardı. Haluk Levent konserinde Haluk abi sağ olsun çok büyük desteği oldu. Tanıştım. Artık bir kırılma ve kaçma noktası oldu benim için. Çıktım İstanbul'a geldim derken pandemi dönemine denk geldik falan. Pandemide bu işler daha da ilerledi, büyüdü.
Pandemide arabada şarkı söyleyen kız olarak e, aslında tanındın.
Evet.
O fikir nasıl ortaya çıkmıştı?
Aslında ortaya da çıkmadı yani spontane.
Spontane.
Kuzenim biz arabadayken video çekmişti. Sabah uyandığımda video beş altı milyon olmuştu. Allah Allah dedim, insanlar neden bunu izledi falan. Derken içerik üretmeye başladım. İzlenmek ve insanların beğenisi hoşuma gitti.
Hı hı. Peki seni e, şu an hayatta en çok motive eden şey ne?
Yani aslında az önce söylediğim, insanların, takipçilerimin sürekli beni destekliyor olmaları, bana her gün gelen sayfa yeniledikçe işte yeni mesajlar, oturup D M okuduğum zamanlar oluyor çünkü. Çok güzel, çok tatlı mesajlar geliyor. En çok motive eden şeylerden biri bu aslında. E, yapıyorsun ve devam et noktası.
Peki. Çocukluk yıllarına geri dönsek o zamanki Sena şu anki halini hayal eder miydi?
Bu kadarını hayal edemezdi diye düşünüyorum.
Peki. Ben birkaç videonda böyle yanlışsam mutlaka düzelt bu arada. Sen yayın da yapıyorsun galiba, değil mi?
Twitch'te yayın yaptım çok uzun süre.
Sanırım oradaki yayınlardan böyle Instagram'da bir kesit önüme çıkmıştı. Böyle geçmişte işte gençliğine, çocukluğuna yönelik böyle e, nasıl diyeyim böyle buhranlı bir dönem mi vardı? O, o, o tarz bir video görmüştüm sanki.
Yani <laughs> her ne kadar çok pozitif olsam da çok duygusal biriyim. Öyle bir şeye denk gelmişsinizdir. Yani mesela buraya gelmeden önce ağladım ben bir saat.
Hmm, anladım.
<laughs> Böyle garip huylarım var. Onlardan birine denk gelmişsiniz. Yani müzikle uğraşıyoruz.
Olabilir.
Çok fazla zaten duygu yoğunluğu yaşayan insanlarız.
Aslında asıl böyle odak konumuza ben yavaştan gelmek istiyorum. Fenerbahçe ile alakalı sorular soracağım. Ama ben şeyi de çok merak ediyorum bir yandan.
Hı hı.
Bir futbolla alakalı, futbol oynamakla, futbolculukla alakalı da bir yönelimi var değil mi?
Evet, evet.
Yani aktif mi oynadın? O, o konuyu biraz anlatır mısın? Ya bir hobi miydi yoksa profesyonel falan mı?
iki bin on beş aha, a- öncelikle hobi, hobiydi. Sonra profesyonelliğe geçsem mi gibi bir düşüncem oldu. Çünkü Kayseri Atletik Spor Kulübü'ndeydim ben Kayseri'de. Kadın futbol takımında. Futbol oynamaya bayılıyorum. Hala çok bayılıyorum. Başladım, sol bek olarak oynadım. Sağ ayaksın ama aynı zamanda. <laughs> İki yıla yakın futbol oynadım. Deplasmanlarıydı vesaire vesaire. Gerçekten benim için mükemmel bir tecrübeydi. Hala da halı saha oldukça beni çağırın <laughs> diyorum arkadaşlarıma.
Gerçekten.
Gerçekten. Tabii ki futbol geçmişim de var.
Şu an aktifte yani halı sahada o, o arkadaşlar oynuyorsun.
Tabii tabii şu an hala.
Çağıran kişiler böyle yine bir kadın arkadaş grubu mu, erkeklerle karma falan mı?
Yok. Genelde erkek arkadaşlarım oyuncu eksik olursa Sena gelir misin diyorlar. Ya da şöyle bir şey oluyor. Ya işte biz çok hayvan gibi oynuyoruz, bir şeyler oluyor, şöyle oluyor, çok sertiz.
Sana bir zarar veririz falan.
Gelme. Bunu diyen arkadaşlarımı sevmiyorum mesela.
Hmm.
Çünkü futbol hepimizin oynadığı bir şey. Tamam, belki kadın olarak biraz daha narin olabiliriz ama siz oynadınız mı futbol?
Yani aktif değil, halı saha hobi olarak yani.
Yani o şeyi biliyorsunuz, o hırsı, o top ayağınıza geldiğindeki hırsı.
Ha, tabii ki. Tabii ki.
O maça girdiğiniz andan yükleniyor zaten size. İşte o zaman yok küçükmüşsün, narinmişsin, böyle bir şey ortadan kalkıyor.
Evet ya o şey oluyor arkadaşlarla e, ya işte bir hafta bir ter atalım, şey yapalım, e, spor olsun diye başlayıp aslında başladığı anda bir hırsa dönüşen bir atmosfere bürünüyor zaten.
Evet, evet, evet.
O o yüzden anlayabiliyorum. Peki böyle futbolla, futbolculukla alakalı daha doğrusu biraz farklı böyle içerik üretme konusunda bir hedefin falan var mı?
Ara ara atıyorum aslında. Çünkü kitle tam olarak <laughs> ne yaptığımı anlayamadığı için yıllarca. Bu kız arabada şarkı mı söylüyor?
Futbol mu oynuyor?
Futbol mu oynuyor? Instagram'da işte rapte tüyolar mı veriyor? O kadar çok şey paylaşıyorum ki hayatımdan ve o kadar çok şey yapıyorum ki. E, tabii içerik olarak yine bir şeyleri sıkıştırıyorum araya. Yani.
Peki. O zaman e, Fenerbahçe'ye gelelim.
Fenerbahçe Sena Nazlı için ne ifade ediyor?
Fenerbahçe benim için ne ifade ediyor? Bu, bu çok çok başka bir yerden geldi soru. Çünkü Fenerbahçe benim için çok özel. Benim ailemde kimse Fenerbahçeli değildi. İşte bir gün annem sadece kızım annen de Fenerbahçeli haberin olsun diyerek böyle bir bilgi vermişti. Abim Galatasaraylıdır. Babam takım tutmaz. Ve bir kız çocuğu olarak ben nasıl Fenerbahçe'yi bu kadar sevebildim, nasıl bu kadar futbolla bağ kurabildiğimi düşündüğümde şeyi hatırlıyorum. Alex'i çok sevdiğimi küçükken, ya şu kadarsın.
Hı hı.
Futbol maçı dönüyor ekranda ya da birileri oluyor sürekli. İşte Alex'ten bahsediyor arkadaşlarım, erkek arkadaşlarım falan filan derken zaten çok kız arkadaşım olmuyordu küçüklüğümden beri. yirmi dört yaşına geldim, hala çevremde arkadaşlarım erkek. İşte sohbet muhabbetlere katıla katıla, duya duya Fenerbahçe'nin diğer takımlardan daha güzel olduğuna emin oldum. Daha şu kadarcıkken <laughs> falan.
Hı hı.
Sonrasında iki bin on beş ya da iki bin on dört yılları olması lazım. Emenike Musa Sow'un olduğu dönem.
Evet.
O dönemlerde artık birazcık daha ben de büyüdüm. Liseye geçtim. Yavaş yavaş bir şeylerin farkına varıyorum. Fenerbahçe benim için başka bir noktaya gelmeye başladı. Çünkü o yaşlarda artık fanatiklik şey gibi oluyor. Ya erkek çocuğu musun gibi olmaya başlamıştı. Benim için çok özel olan bir anım var. Onu anlatmak istiyorum Fenerbahçe ile alakalı.
Çok isterim.
Tam bu <laughs> Musa Sow, Emenike, Bruno Alves, Alper Potuk onların oynadığı dönem Kayseri'ye geleceklerini öğrendim ben takımın.
Evet. Hı hı.
Ve çok istiyorum yani takımla tanışmayı, forma imzalatmayı falan çok istiyorum. O zaman Aziz Yıldırım başkan.
Hı hı.
O zaman Kayseri'nin sanırım böyle belli şehirlerin temsilcileri mi oluyor? İşte Fenerbahçe'nin temsilcisi gibi.
Şey mi? Dernek olarak mı?
Evet evet.
Hı hı.
Oradan tanıdığım bir amca vardı, çok severim. Bana dedi ki bir gün Kayseri'ye gelirlerse seni tanıştıracağım.
Hı hı.
Ben o cümlenin hayaliyle yıllarımı geçirdim. Bir gün gelirlerse diye bekleyerek. Geldiler Kayseri'ye. Gittim, e, bir şekilde girdim içeri ben gerçekten tüm takımla tanıştım.
Şey, takımın olduğu otele.
Evet evet.
Tamam.
O zaman Hilton'du sanırım.
Hı hı.
Oraya geldiler. Takımın hepsiyle tanıştım. Evet ya böyle inceliyorum. Müze gezer gibi inceliyorum tüm futbolcuları. O zaman İngilizcem yoktu. Tüm futbolculara forma imza atmak istedim ama o zaman sadece Alper Potuk'a imzalatabilmiştim formamı.
Neden?
İngilizcem yetmedi çünkü yani.
<laughs> Çok iyi.
Ve şey, ortam çok gergin, küçücük bir çocuk dolaşıyor içeride. Formayı göstersem muhtemelen imzalarlardı zaten ama o heyecanla onu asla düşünemedim.
Yani.
Bir de o zaman bir telefonum vardı. <laughs> Rica ettim oradaki e, beni işte oraya götüren amcadan.
Hı hı.
Musa Sow'la fotoğrafımızı çeker misin? Fotoğrafı çekti, sonra telefonu bana verdi. Ben eve gidince bakabildim telefona. Musa Sow'un kafası yok. Sadece vücudu gözüküyor. Böyle kaldım ve o kadar üzülmüştüm ki.
Fotoğraf duruyor mu şu an?
Yok, fotoğraf durmuyor, telefon da durmuyor ya. O kadar fosil eskide kaldı. Sonrasında da artık tanıştık, bitti. Eve dönmem gerekiyor yani bir noktada. Eve dönerken otobüse bindim. Akbilim kalmamıştı o zaman. Sonra hiç annem babamı aramak da aklıma gelmedi. Bizimkiler öğretmenler, çalışıyorlar falan.
Hı hı.
Yormayayım dedim onları da.
Gelip beni alsınlar. Hilton'dan Talas'a kadar yürümüştüm.
yedi kilometre.
yedi kilometre olması lazım ya. Ben öyle hatırlıyorum ama dört saat, üç saat falan sürmüştü.
Ya öyle dediğin için.
<laughs>
Günün sonunda Alper Potuk imzalı forman oldu.
Evet.
<laughs>
Hiçbir işime yaramıyor ama. <laughs> Yine de evet.
Çok iyi. Fenerbahçe için yaptığın özel şarkılar son dönemde çok ses getirdi. E, o konu nasıl gelişti?
Bir gün bir yayın sayfası, Twitch'te yayın yaptığım dönemlerden e, sayfa paylaşıyor.
Hı hı.
Sonrasında akıl almaz bir etkileşim oluyor. Derken videoyu yönetim kurulu üyelerine iletiyorlar.
Hı hı.
Hatta Adem Bey'e iletiyorlar değil mi direkt olarak?
Hı hı.
Adem Bey de sağ olsun bizimle görüşmek istediğini söylüyor. Biz tabii çok heyecanlanıyoruz. Bir, bir anda kendimizi Fenerbahçe'nin içerisinde bulduk. Çok güzel, çok değerli benim için. Ve hala da şey diyorum, lütfen Fenerbahçe'yle daha çok iş yapalım. Çünkü bu iş de değil. Yani yapılmak için yapılmış bir beste değil aslında. Bir gün bir yayındayken şey, işte Galatasaraylılar var, Beşiktaşlılar var. Orada bir muhabbet dönüyor. Ben bir anda bir besteye giriyorum. Aslında bir nevi onları susturmak için. O kısmı alıp paylaşıyorlar. İşte Fenerbahçe'ye ben marş yapmış olayım diyerek olmadığı için de güzel bir noktadan yakaladık diye düşünüyorum ben.
Evet. Bir de çok sevilen, böyle sözleri falan çok anlamlı bir e, şey, beste.
Evet, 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 kesinlikle. Ve şey çok değerli. Artık küçücük çocukların, aslında benim yaşımda, ben Fenerbahçe'ye aşık olduğum yaştaki çocuklar şu an o besteyi dinleyerek büyümeye başladılar. Bu da benim için çok değerli.
Tam böyle şey, Alper Potuk'un gelip seninle fotoğraf çekilmek isteyeceği bir <laughs> kıvama geldi yani mevzu.
Bunu Alper Potuk'a söyleyelim müsait bir vaktinde.
Peki taraftarın sana e, gösterdiği, Fenerbahçe taraftarının gösterdiği ilgi seni çok şaşırttı mı? Ne seviyede şu an?
Çok, o kadar güzel hissettiriyor ki ben işte maç günleri ya da maç günlerinin dışında Fenerbahçe'nin etrafında olduğum herhangi bir süreçte bir taraftarla karşılaşıyor olmak şey gibi ya, sanki mahalleme dönmüşüm gibi hissediyorum. Bayağı o kadar yabancı değiller ki ya sen, geçen hatta maçtan çıktık. Maçla ilgili bir şey dedi birisi. Daha selam bile vermeden ama. O, o kadar tatlı bir samimiyet var ki aramızda. İşte birisi görüyor, aa Sena değil mi deyip selam veriyor. Bir anda beş yüz kişi olmaya başlıyor içerisi. Hele ki maç günleri ise çok kalabalık oluyor. Çok çok güzel hissettiriyor ya. Hiç o kalabalık beni rahatsız etmiyor.
Sen o şarkıyı hem e, Fenerbahçe stadında hem de e, Ataşehir Ülker Arena'da da söyledin.
Evet. Evet.
Yani biraz önce anlattığın o en güzel hikayelerinden biri olan işte o Kayseri'deki otelde imza almak için uğraşan o e, ufak çocuktan buralara, o sahaya çıkıp o şarkıyı söylemek ne hissettirdi?
Evet. Evet. Yani o an nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Hala bu arada tam olarak ben böyle bir şey yaptım mı idrak etmeye çalışıyorum. Çünkü bir sürü insan ve yıllarca futbolcuları izlediğin sahaya ayak basıyorsun her şeyden önce.
Evet.
Ya ben orada şarkı söylemekten ziyade şeydim. Aa şu an ayağım çime değiyor. İşte birazdan Kerem çıkacak işte. Böyle böyle şeyleri düşünerek orada besteyi söyledim. Benim için çok değerliydi. Hala anlatınca heyecanlanıyorum.
Peki süper.
Böyle izlediğin, yani gitmiş de olabilirsin, ekrandan izlemiş de olabilirsin. Böyle hiç unutamadığın, e, böyle aklına gelecek böyle bir iki maç sorsam sana.
üç iki yendiğimiz Galatasaray maçı olması lazım. Ya üç iki yen-, yendiğimiz bir maç vardı. Çok iyi hatırlıyorum çünkü ben...
Kadıköy'de mi? Bravo.
Teşekkür ederim.
Bravo Bilhan.
Aman Allah'ım şey oldum, tüylerim diken diken oldu. Maçı unutamıyorum çünkü gerçekten çok zor bir maçtı ve ben köyde izlemiştim maçı.
Hı hı.
Ya tüplü televizyondan kanalı izlemeye çalışıyorum çünkü hiçbir şekilde ulaşım yok. Telefon bile çekmiyor ve derbi var. Ne yapacağım? iki bin on ikide bu arada ben on iki yaşında mıyım? on bir on iki yaşlarındayım.
Evet.
Yani işte insanlar şey düşünüyorlar, ben sonradan Fenerbahçeli oldum gibi bir algı yaratıldı sosyal medyada. İşte bu bir şeyler patladı falan olunca. Ama işte beyefendinin işte içeriden hatırlattığı gibi iki bin on ikide o maçı mesela unutamıyorum. Çünkü çok zor şartlarda izlemiştim ve üstüne yenmiştik. Çok güzeldi. Sadece tek başıma eğlenebilmiştim. Çünkü köyde <laughs> kimse Fenerbahçeli değil. Maçtan da kimsenin haberi yok. Tek başıma izleyip tek başıma kutlamıştım.
Peki gittiğin maçlar içinde soracak olsam, statta olduğun.
Ben onu da şöyle söyleyeyim. Ben hayatımda hiç statta maça gitmemiştim. Benim gittiğim ilk maç Nice maçıydı. Fenerbahçe Nice maçıydı.
Hı.
Çünkü Kayseri'de yaşıyordum.
Evet.
İstanbul'a taşındığımızda da annemden izin alamadım ben hiç maça gitmeye.
Hı.
Gizli gitmeye de çok açıkçası gönlüm el vermedi. Çünkü hiç stada gitmediğim için hadi annemden gizli gideyim dediğimde beni orada işte birileri yıkar mı döver mi, küçücük bir şeyim <laughs> zaten. Bir şey olsa bu sefer annemden gizli gittiğim için üstüne bir şey gelirse başıma ne açıklayacağım korkusuyla hiç gidememiştim maçlara.
Anladım.
Önünden geçip sürekli böyle içimde kalıyordu. Derken ilk maçımı ben Nice maçında izleyebildim. Ve her maça gittiğimde gittiğimiz her maçı kazanıyoruz. <laughs> Totem yaptık artık. Yani unutamayacağım maç Nice olacak, diğeri de Karagümrük olacak zaten. Öncesinde çıkıp marş söylediğim.
Ha, <laughs> evet, o ayrı bir önemi var senin için.
E tabii ki evet.
Süper. Ya ben şeyi biraz daha böyle dinlemek istiyorum. Eee, çünkü çok güzel bir hikaye. İşte o Kayseri'de, işte köyde tüplü televizyondan maç izlediğim dediğin zamanlardan sonuçta buraya geldin.
Evet, evet.
Eee, bir şeylerle uğraştın. Şu anda çok daha bilinen, tanınan bir insan oldun. Eee, hayat şartların belki pozitif anlamda değişti ama sonuçta o çocukluk zamanında yaşadığın hayatı şu an hala yaşayan, eee, ve Fenerbahçeli bir sürü genç, işte erkek, kız çocuğu var. Neler söylersin onlar için? Yani oradaki o genç çocukların Fenerbahçe'ye istediği zaman ulaşamayan, farklı şehirlerde yaşayan, köylerde yaşayan o çocukların Fenerbahçeliliği ile alakalı, büyümesiyle alakalı neler söylemek istersin? Çünkü sen oralardan geldin.
Evet. Aslında onlara söylemek istediğim şeylerden biri, ben küçükken çok fazla Galatasaraylılar beni zorbalıyorlardı. Bunun beni üzdüğünü fark ettiğimde ben gerçekten Fenerbahçeli olduğumu hissettim. Dedim ki ben bir takıma üzülüyorum.
Ha, süper.
Ben şu an bir takım için üzülüyorum. E ben Fenerbahçeliyim o zaman. Bunu hissettiklerinde, ki hissediyorlarsa o takımı zaten hiçbir zaman bırakmayacaklar. Çünkü takım tutmak gerçekten hayatta bir insanın amacı olması gibi bir şey benim için. Çünkü sen onu tercih etmişsin ve o tercih ettirmiş kendini bir takım.
Hı hı.
O yüzden Fenerbahçe'den vazgeçmesinler. Hele ki şu dönemde çok fazla zorbalıkla uğraşıyoruz. İşte sosyal medyada görüyoruz, şunu görüyoruz. Siz şöylesiniz, böylesiniz. Değiliz abi. Yani biz Fenerbahçeliyiz. Ve istedikleri kadar zorbalasalar da tamam, şampiyonluktan bir şekilde vuruyorlar, başka bir şeyden vuruyorlar. Ama günün sonunda yensek de yenilsek de Fenerbahçe dediğimiz noktaya geliyoruz.
Süper. Ee, peki Fenerbahçe ile alakalı şu anda işte aktif şarkılar ürettin, onları maçlardan önce seslendiriyorsun. İleriye dönük Fenerbahçe ile alakalı projelerin veya hedeflerin ne soracak olsam?
Geçenlerde bir toplantı yaptık. Bir yeniden sıfırdan bir proje var aklımızda.
Hı hı.
Bir de o yine olan herhangi bir tribün bestesini yeniden coverlamak gibi bir fikir var. Çünkü bir sabah tuttu babam elimden çok sevdiğim bir besteydi. Sizlerin çok sevdiğini biliyorum.
Evet.
Yaşça benden büyüksünüz yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Şeyi biliyorum.
kırk üç yaşındayım.
Kaç?
kırk üç.
Hiç göstermiyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Benden çok büyüksünüz. Sizin döneminizde onların çok sevildiğini biliyorum ya. Bu işte diğer şarkılar için de doksanlar pop gibidir aslında. Ben hep eskideki güzel olanı bulup yeniden canlandırmayı sevdim. Hatta muhtemelen Heyben Sena'nın tanımı bu olabilir. Yani eskideki güzeli şu anki dönemde yeniden canlandırmak.
Nostalji.
Nostalji.
Evet.
Yine öyle bir muhtemelen. Belki de az önce söylediğiniz, isim vermeyeceğim çünkü. O bestelerden bir tanesi de olabilir. Çünkü ikinci olarak aklımda o vardı.
Anladım, süper.
Belki öyle bir şeyler yapabiliriz.
Şimdiden başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, peki futbolu konuştuk. Senin biraz e, kişisel kariyerine en sonunda değineceğim ama şu an futbolla alakalı oynadığın için sormak istiyorum. Fenerbahçe futbol takımının genel, güncel durumuyla alakalı, oynadığı futbolla alakalı neler söylemek istersin?
Evet, bu konuda çok fazla şey söylemek isterim.
Süper.
Tabii ki ne kadar doğru bir yorum olur, futbol yorumcuları bunu daha iyi bilirler ama ben e, Fenerbahçe maçlarını izlerken paslaşmaların çok yavaş olduğunu düşünüyorum.
Ne olsun.
Yani top geliyor ve bekliyoruz sürekli. Yani kafamızı kaldırıp oynamadığımızı düşünüyorum ben. Hızlı bir paslaşma olsa aslında daha atik olacak takım. Ama ben bunu yapmadığımızı düşünüyorum. Onun dışında
Buradan hocamıza falan.
<laughs> buradan <laughs> yani bir anda Tedesco eğer şu an bunu izliyorsan daha hızlı olmaları gerektiğini düşünüyorum.
<laughs> Tedesco'ya sesleniyorum diyerek.
Bu işte antrenmanlarla tabii ki ne kadar çok idman yapılırsa o kadar gelişir. Onun dışında bazen bazı maçlara çok garip kadrolarla çıkıyoruz. Ya bu maça bu kadroyla çıkılmaz dediğim maçlar oldu. Tabii ki bu da benim bileceğim şey değil ama sadece yorum yapıyorum. Linçlenmeyeyim.
Kadronun tamamına hakimsin.
Evet. Hakimim.
Yani dediğin için söylüyorum. Ee, yani bu maça bu kadroyla çıkmaz dedin ya. Galatasaray maçı var önümüzde. Gerçi ondan önce Rize maçı var. Galatasaray maçına sen bir on bir çıkaracak olsan ilk on biri nasıl kurardın?
Kalede Ederson olurdu.
Tamam.
Galatasaray maçı için söylüyoruz. Oosterwolde, Skriniar, defans
Sol bek, sağ bek gibi belki. Yani solda mesela Archie Brown'u koyar mısın?
Evet, Archie Brown olsun.
Tamam. Sağda Semedo.
Semedo. Semedo'ya koyarız, evet.
Tamam. Kaleci ve geri dörtlü tamam. Beş kişi tamam.
Tamam, beş kişi.
Orta sahaya doğru gelecek olursak.
Orta sahaya doğru gelecek olursak.
İsmail.
Talisca.
Talisca biraz daha ileride. Tamam. Talisca.
Tam ortada hepsini doldursunlar diyor.
Yoksa sıkıntı değil. Geriden ileri gitmemesi şart değil. Sen aklına gelen isimleri söyle.
Tamam, tamam.
Talisca kesin oynarsın.
Talisca, evet evet. Kerem'i kesin oynatırım.
Tamam.
Asensio.
Tamam.
Fred, evet.
Tamam. Alvarez mi?
İsmail. İsmail. İsmail koyduk.
İsmail'i koydun. O zaman ileride golü kim atıyor?
<laughs> En-Nesyri diyormuşum.
En-Nesyri mi, Duran mı?
Duran atıyor tabii ki.
Peki.
Yani.
Sena Hanım ilk on biri <laughs> böylece oluşturmuş oldu.
Evet.
Buna yakın bir şeye çıkacağını düşünüyorum bu arada ben de.
Yani ben İnşallah öyle olur.
Ya Duran orada son haftalar ilk on bir oynatmıyor.
Yani
Galatasaray maçında ilk on bir oynatırım bilmiyorum. Ama ben de olsam muhtemelen Duran'la başlardım Galatasaray maçında.
işte bir farklılık yapıp Duran'la başlardım. Çünkü şey riski var. Galatasaray'da gol yeme riskimiz biraz daha yüksek. Çünkü güzel de oynuyorlar açıkçası.
Evet.
Uzun süredir güzel oynuyorlar.
Bu sefer Kadıköy'de Kadıköy'de o galibiyet şeyini artık kırmamız lazım büyük ihtimalle.
Ee, hele ki Ajax maçında maşallah çok iyilerdi. Evet, o yüzden bence John'u denemeleri, Duran emmiyi <laughs> mantıklısı.
Bu kadro, bu kadro senin kadron. Peki yarın sabaha Fenerbahçe başkanı olarak uyansan yapacağın ilk şey ne olurdu?
Bu aklımdakiler, yani tüm takıma şey derdim, <laughs> bir gelin toplanıyoruz. Önce bir buluşup bence böyle bir sorun var deyip bu sorundan bahsederdim Fenerbahçe'ye. Daha, daha hızlı.
Hangi sorun? O biraz önce bahsettiğin hızlı.
Evet evet, paslaşmalarınız biraz hızlı olsun. Çünkü ben maç izlerken diyorum ki artık vur şu topa. Yani bekliyoruz. Topun başında bekliyoruz. Sürekli top böyle dönüyor. Bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O yüzden önce bundan bahsederdim. Sonra derdim ki ne yapabiliriz? <laughs> Şampiyon olmak için ne yapabiliriz?
<laughs> Peki. Biraz önce Galatasaray on birini yaptığın zaman yani beğendiğin oyuncuları da koydun muhtemelen ama
Bir de transfer alırdım.
hangi mevkiye?
<laughs> Fenerbahçe'nin hepsini değiştiriyormuşum ben şimdi. Hayır ya, ben teknik direktörü değiştireyim.
<laughs> Bence şu to-
<laughs> Yani.
Bence şu topa girme şu an. Şu an herkes hocadan memnunken.
Of ya.
<laughs>
En-Nesyri'yi değiştirirdim. Artık zamanı geldi gibi hissediyorum. İlk başlarda çok güzeldi.
Yerine bir forvet alırım diyorsun. Ki zaten muhtemelen öyle bir çalışmada olabilir diye biliyorum.
Artık bir forvet. Bir forvet, evet. Ama böyle eski futbolculardan, artık futbol oynamayan eski forvetlerden. Öyle bir şansımız olmuyor mu? Benim yok mu?
Maalesef.
Yani Alex mesela bir, bir anda yeniden gelse.
Maalesef. Keşke diyelim.
Hayaller.
Ee, peki bir şey soracağım. Şu anda aktif Fenerbahçe futbolcularından böyle en beğendiğin veya sen de futbol oynadığın için böyle sana en yakın hissettiğin tarzda Kerem mi?
Kerem. Kerem.
Sen de solda oynuyorum demiştin değil mi?
Ben de solda oynuyordum, evet. Ön açıkta oynuyor Kerem. Ben e, bek oynuyordum.
Onun tarzını seviyorum diyorsun.
Çok iyi ya. Har- Yani mükemmel bir futbolcu gerçekten. E, geçen maçta şeyi de beğendim ama. Yani Semedo ve Kerem Aktürkoğlu'nu çok beğeniyorum.
Fenerbahçe ile alakalı bir sorum daha, son sorum hatta Fenerbahçe ile alakalı. Fenerbahçe böyle gözünde canlandırdığın tarihi içerisinde, Fenerbahçe tarihi içerisinde şu anında orada bulunmak isterdim diyeceğin an ne olur?
Ben şeyde Alex'in ilk golünü attığı gün Orada bulmak istiyordum. Canlı canlı izleseydim.
Taraftar olarak mı, sahada yanında falan mı?
Sahada yanında direkt, yani direkt oraya oturup futbolcu olarak da değil.
<laughs> Futbolcu olarak.
En yakın tribünden.
Anladım.
Yani tribün bile sayılmaz. O görevler oluyor ya, kenardan izliyor.
Anladım.
Top toplayıcısı bile olabilirdim yani buna. Çok okeydim. İsterdim yani. Bir de Fenerbahçe'nin ambleminin o işte nasıl olsun diye o toplantı masasının etrafında toplanmışlardır eminim.
Hmm.
O masada olmak isterdim. Ne yapıyorlar diye şöyle bir izleyip.
Ha, güzelmiş bu. Peki, teşekkür ederim. Senin böyle son olarak müzik e, kariyerine, kişisel kariyerin hakkında bir iki şey sormak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Seni e, böyle müzik üretirken en çok besleyen duygu ne?
Ben genelde üzgünken daha rahat müzik yapıyorum. Yani sanırım e, mutsuzluk beni en çok besleyen duygu. Çok mutluyken müzik yapamıyorum çünkü.
İlham aldığın e, sanatçılar diye soracak olsam.
İlham aldığım sanatçılar Şebnem Ferah kesinlikle. O kadar.
Peki, son bir soru soracağım. beş yıl sonra sen Sena Nazlı'yı nerede görüyorsun?
Ya muhtemelen Fenerbahçe'ye <laughs> transfer olmuşumdur artık.
Veya nerede hayal ediyorsun?
Ben oynuyorumdur. Böyle giderse inşallah. Beş yıl sonra, bunu hep söylüyorum. Çok da sorulan bir soru. Çok büyük bir kitleye hitap ettiğim, e, çok güzel konserler verdiğim. Yani büyük sahnelerde görüyorum beş yıl sonra kendimi. Çünkü her şeyden önce müzisyenim ve e, benim şarkılarıma insanların eşlik edecek olması beni hep heyecanlandırıyor. Statta bunu birazcık tadabildim. Bana ait bir beste değil ama benim seslendirmemle gündeme gelmiş bir beste. Yani binlerce insana sürekli büyük kitlelere seslenirken görüyorum kendimi.
Süper.
Bir anda Cumhurbaşkanı oluyormuş.
İnşallah, inşallah hayal ettiğin şeyler gerçekleşir diyelim.
<laughs> İnşallah.
Ee, benim sorularım aşağı yukarı bu kadar. Senin böyle değinmek istediğin, böyle son olarak eklemek istediğin bir şey var mı? Veya böyle seni izleyen Fenerbahçeli taraftarlarına veya senin hayranlarına buradan vermek istediğin bir mesaj.
Öncelikle teşekkür ederim. Beni buraya davet ettiğiniz için çok tatlı bir ortam var burada.
Teşekkür ederim.
Buraya gelin diyormuşum. Herkes davet ediyormuş. Teşekkür edeceğim Fenerbahçe taraftarına. Çünkü Instagram'da da dışarıda da karşılaştığımız her yerde beni hep çok desteklediler. Lütfen de desteklemeye devam etsinler. Çünkü onlardan isteyeceğim şu: olay Fenerbahçe olduğu için diğer takımlardan çok büyük linç yiyorum. Ya da hakarete kadar gidebiliyor bu işler. Onlar beni takip edip destek olurlarsa Galatasaray'mış, Beşiktaş'mış falan çok da sıkıntı çekmeyiz yani.
Takmayız diyorsun.
<laughs> Destek olsunlar o yüzden.
Peki, teşekkür ederim. Ayağına sağlık geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Sana e, programımızın ismi biliyorsun Sonsuz Sadakat.
Evet.
Fenerbahçe'ye sadakatinin sonsuz olması dileğiyle atkı hediye edeceğim.
Atkımız oldu. Aa, teşekkür ederim.
Bir de böyle bizim klasik bir pozumuz var. Kameraya karşı tutarsan. Sonsuz Sadakat programının bu haftaki bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.